Ya. Buraya ölçümüzü verdik. Ceylin bir yap bir bakalım sen girebiliyor musun? Aa, yok Ceylin giremiyor. Can sana bakalım.
Jawel, kijk, ik mag erin.
Ne? Sen ayaklarını büktün.
Ik mag er net in.
Semih ve Selin'i bırakıyoruz.
Ik sta niet op, ik sta toch niet op mijn tenen? Kijk, ik sta niet op mijn tenen.
Kutularınızı alın. Bir kutu oraya, bir kutu oraya.
Mag mijn jas ook erin?
Çocukları bu oyun parka bırakıyorum arkadaşlar. Sonra Ceylin'le Can'la gezmeye gidiyoruz. Hadi bakalım.
Is...
Hadi veel plezier hè.
Ja.
Oh, ik moet hun namen, isimlerinizi yazacaklar.
No.
Gelin.
Is Amber echt?
Nee, ik denk dat hij echt weg is. Bakın az önce.
Nee, ik zag die moeder.
Arkadaşlarını gördüler, onu soruyorlar da bence yok. Nee, Amber is net weg Selin.
Even kijken hoe oud jij heet. Hoe heet jij?
Sammy heet hij.
Damgalarımızı vurdular.
Nee, Sammy.
<laughs> Bana da vuracaklar herhalde, bakalım.
Sammy.
Ja, deze is voor jou. Mag je hier op jouw shirtje plakken, dat hij er goed blijft zitten en niet eraf valt.
Ya, Selin ya. Nee, iyice. Ha, tamam.
En die van jou ook.
Bu da Semih'in. Hadi bakalım. Oh. Dankjewel. kırk dört biz önümde çocuklar, biz de şimdi Ikea turumuz başlasın.
Wat?
Yatak bir de büro stulu al bakmaya geldik. Bakalım nasıl olacak. İyi. Ya. Evet. Şimdi çok iyi bence.
Ja.
Ya? Değil mi? Evet. Güzel bence. Arkadaşlar şimdi yataklara geldik. Şu çarşaf da güzelmiş ya. Çok güzel. Şuna bakayım. Çok güzel. Yataklar. Aa, bu iki kişilik yatak. Şöyle. Ana niye bu çıkmıyor kız? Çıkmıyor. Yatak iki kişilik. Şu da iyi. Çok güzel.
Oh ja, deze vind ik echt heel leuk. Deze weg. Kijk, deze wil ik. Deze wil ik. Hier ook iemand. En daar is
Biz canın içinde buradaki yatağımızı beğeniyoruz. Şuradan.
Maar wat vind je daar leuker?
Şuradaki yatağını beğeniyoruz.
Vertel eens dan. Wat vind je leuker?
Deze vind ik superleuk. Dan kan ik hier slapen. En als ik hier wil, kan ik daar ook nog slapen. Daar kunnen iemand logeren wanneer iemand wil logeren. Ja.
Hmm. Ya aldık sandalyemizin üstünü ve oturacağı da yumuşacık. Onunla birlikte aldık. Hadi şimdi kasaya. Selin dondurma alacağız.
Zie je daar helemaal beneden? Is dat Ja, ja, maar...
Numaramız kaç Selin? beş yüz elli, altı yüz elli beş. Hazırlanıyor. Çocuklar da burada bekliyor. Hepimiz.
Prijs is vijfenvijftig.
Ja.
Mogen jullie hier vier honderdjes pakken?
Al Selin. Ja.
En drie hotdogs.
Ja. Sevgili arkadaşlar, bu yatak yüzünü aldım. Ee, bir de Ceylin'e e, şey aldık. E, sandalye aldık. Ne sandalyesi? Bürostoel aldık. Bürostoel ne derler? E, translate. Şey masası aldık Hollandaca. Bürostoel. Bürostoel. Türkçe. Ha, ofis sandalyesi aldık Ceylin'e. Ee, ama e, daha kurmadık. E, çünkü vaktimiz çok fazla kalmadı. Şu an çocuklar uyuyor inşallah. Uyuyor. Hepsi uyumak üzere. Saat sekizde, sekize geldi. Ee, odalarını süpürdüm. Biraz hızlıca toplamaya çalıştım. Selin'in odası kaldı. O da zaten odalar çok değişecek arkadaşlar. Çok şeyler bekliyor bizi. Ee, bu hafta yaş günü var ama e, yaş günü ailece kutlamayı e, hemen düşünmüyorum. Çocukların okulda önce kutlaması var. E, Sonra arkadaşlarıyla kutlamaları var. Bir de ailece kutlama e, kutlamamız var. Ailece bir taraf Kaya'nın tarafı bir taraf, bir tarafta an, yani bizim taraf. E, iki değişik, iki tane yaş günü kutlamamız var ailece. O yüzden işte bir taraf Hollandalı kültürlü, Hollandalı aile, bir taraf Türk ailesi olduğu için iki çeşitli yaş günü yapmayı çocuklar da yani daha çok tercih ediyoruz. Çünkü öbür türlü daha çok böyle olması gerekiyor. Öyle olduğu için de böyle düşünüyoruz. Yani uzun lafın kısası biz ailece yapmak istediğimizde bu şekilde oluyor. Neyse. E, aldıklarımız, bir de yatak alacağız. Daha çok şeyler almak istiyoruz çocuklar için ama bir birden değil, sırayla herkesin <laughs> sırası gelecek inşallah. O yüzden e, çocuklarla biz e, şey yaptık. Gittik, baktık, beğendiklerini söyle gösterdiler. E, hep vlogda da zaten çekmiştim birazcık. E, hepsini işte e, şimdi bakalım kimde sıra sıra çocukların odalarını yavaş yavaş yapacağız. Ama en çok da e, e, şey Cel Selin'in odasını istiyor. E, Semih'in Semih'e de sıra gelecek inşallah ama e, bakalım kimler önce olacak, daha hiçbir şey belli değil. Bakalım kısmet.
Evet, herkese sıra gelecek. Şimdi ben çocuklar, çocukların çamaşırlarını kaç makine çalıştırdım. Birkaç tane makine çalıştırdım. E, kurutma makinesine koydum. E, bazılarını serdim, bazılarını kurutma makinesine koydum. Evet, bazılarını kurutma makinesine koydum. Biraz yavaş yapayım çünkü kamera her an düşebilir arkadaşlar. Ya. Beni görüyorsunuz mu arkadaşlar? Kamerayı çevirdim de ben buradayım. Ama elimi görmüyorsunuz. Heh, şöyle. Evet, beni görüyor musunuz bilmiyorum ama deneme yapıyorum. Kamerayı ancak yerleştirdim. Düşüp durdu. Şimdi bir şeyle bağladım. Düşmez inşallah. Şimdi ben ütüleri yapacağım. Gördüğünüz gibi burada <laughs> hep yatak yüzlerini de yapmıştım. Yatak örtüleri, havlular, hepsini biriktirdim orada. Şimdi onları da yapayım. Ee, şöyle çocukların da çamaşırlarını da bitireyim. Ondan sonra da e, yarına çocukların kutularını, ekmeklerini hazırlayacağım. Kolay bir şey yapacağım. Salam vardı. Salam e, hazırlayayım ekmeklerine. Meyvede portakalla mandolin var. Onu koyarım. İçecekleri de var. İçecek kutularına bir su bir de süt. Hazır paketten süt oluyor. Onu yaparım yarın için. Ee, bir de ben yarın e, çalışacağım. Çalıştıktan sonra bakalım yine bir kolay yemek yapmam lazım. İnşallah arkadaşlar. Ee, bakalım çocukların odaları nasıl olacak? Ben çok merak ediyorum. Çok güzel planlarımız var. Çok güzel odaları da olacak inşallah. Ama hepsi yavaş yavaş. <clears throat> Her şey birden olmuyor. Arkadaşlar bir hafta aradan sonra tekrar vlog yapıyorum. En büyük destekçim annem. Gerçekten annem bu işi çok, en çok beni destekleyen annem. O, o yüzden daha da işi tutmaya çalışıyorum. Çok zorlanıyorum vloglarla. Yapmayı zorlanıyorum. Bir taraftan çok zorlanıyorum. Bir taraftan çok severek, en çok özlediğim, biraz böyle hayata e, nasıl derler ya, hayat tutunacağım mı derler. Çünkü bu benim en sevdiğim iş yaptığım için hayatın tadını böyle e, çıkartıyorum. Benim sevdiğim şeyleri yaparak insan hayatın tadını çıkarıyor. Bir hafta tatil oldu çocukların. Vlog çekmek istemedim. Bir hafta ben çünkü e, işe gittim. E, çocuklarla böyle planlı bir şey yapmadığım için e, ileride isterim ki tatillerde vlog çekmek ama Ee, şimdi hazır olmadığım için arkadaşlar e, vlogu bir hafta ara verdim. İki haftadır yapıyorum, günlük yapmaya çalışıyorum. İlk haftası çok güzel gitti. Her gün vlog çektim. Bunu çalıştık, çalışarak, çalışa, çalıştığım günleri de yaparak çalışmaya, yapmaya çalıştım. Ama e, şimdi biraz e, dedim ki en iyisi ben şimdi tatil geliyor. Tam böyle rutini bulamadık daha. Yağmurlu günlerimiz, hayatımız benim biraz zorlandığım bir konuydu. Dedim ki en azından birazcık ara vereyim. Bir hafta hem okuldan tatil olduğumuz için hem de e, e, hem de çalıştığım için işte böyle anlatıyorum arkadaşlar. Bir de sonra da e, konuştukça da insan açılıyor biliyor musun? Ben çoktandır yine konuşmadım insanlarla böyle sohbet ederek, vlog çekerek, e, ger e, çekerek çok özlediğim ve e, içimdekilerini dökebildiğim için çok mutlu oluyorum. Çünkü ben e, dört çocuklu ol, dört çocuklar evde olunca da çok kendini insan yalnız hissediyor. E, Kaya her zaman yardımcı olmaya çalışıyor ama yine de e, kendimiz için çok fazla bir şey yapmadığımız için çok kendimizi yalnız hissediyorum. Ben yalnız hissediyorum. Bilmiyorum anneler siz nasıl hissediyorsunuz ama vlog oldu mu sizinle bir bağım oluyor. O yüzden e, bana çok iyi geliyor. İnşallah devamını da getiririm arkadaşlar. Şimdi hızlıca bu işi yapalım. E, Bugünkü vlogunu da kapatalım. Çünkü bakalım montajı ne kadar sürecek. İnşallah bunu da bitiririm, başarırım diye düşünüyorum. İnşallah istediğim gibi vlogu günlük yapmaya çalışacağım inşallah arkadaşlarım benim. Sizleri çok seviyorum ve yeni bir vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar bütün gün böyle yavrum uzanıyor. Kuzum benim. Ee, ütüyü bıraktım arkadaşlar. Biraz yaptım ama gerisini katlayacağım artık. Bunları da sonra yapacağım. O çamaşırları da sonra yapacağım. Aşağı indim. Başlıkları yaptım. Çocukların ekmek kutularını hazırlarken biraz ne oldu? Bir şey oldu. Değişik bir e, kedim öylece sessizce hareket etmiyor fazla. Normalde hep hareketli.
Sonra da yavaş yavaş böyle her yere sarı sarı işemeye başladı. Ben peşinden temizliyorum. Şimdi merdivene de çıkmış, orayı da işemiş ama beyaz değil, sarı. Sarıdan daha da sarı biraz e, kahverengi rengi. İnternetten biraz baktım. İyi değilmiş ama sabah işe gideceğim. Ondan sonra da bilmiyorum, işten önce mi götürsem ama şeye, e, veje, vejeteryan diyorlar değil mi? Vejeteryana götüreyim. Kuzum ya, kıyamam ben sana. Seni çok seviyorum minnoş. Kuzum. Böyle uzanmış, böyle e, bu şekilde iyi değil arkadaşlar. Kedimizin böyle bu şekilde yatması. Annem sen okşamamı istiyor ama. Bu arada saat on arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben de şurada yoga yap, yapıyorum arada sırada. Pazartesi günleri de online ders alıyorum. Kitabım da var orada ama burada da hiç uyumaz fazla. Demek ki kedim iyi değil. Ses duyunca biraz dikkat, gözler açılıyor sesten. Korku da var, iyi değil ya. Tüh. Neyse arkadaşlar, yarın görüşmek üzere. Şu şuradakini de bitireyim. Sonra da e, o büyük çamaşır, yani e, şöyle nevresimleri, çarşafları, havluları sonra yaparım. Yarına devam ama bunlar şimdi bunu bitireyim. iki üç tane kaldı zaten. Ama benim kuzum, sana kıyamam ben ya. Annem, seni çok seviyorum, çok. Minnoş. Minnoş. Minnoşumuz bizim dört senedir herhalde yanımızda değil mi oğlum? Sen daha dört yaşındasın kuzum. Seni çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bakın burası da çok kızarmış. Acaba normalde bu kadar kırmızı değil ya. Neyse yarın bir götüreyim bakalım. İnşallah işten önce götürürüm. İşi arayıp söyleyeyim de ya da işten sonra mı gideyim bilmiyorum artık. Kararsız kaldım. Kuzum. Görüşürüz arkadaşlar.